Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oğlaklarımın neredeyse artık altıncı videosu oldu. beşinciyi geçti, altıncı oldu. Oğlaklarımın videosu da yedinciye kadarmış arkadaşlar. İkinci kez oldu, üçüncü kez oldu, dördüncü kez oldu, beşinci kez oldu. Şimdi sıra altıncı kezde. İşte arkadaşlar bu benim keçim. Bayramda Bayramda herhalde, bayramda değil de Arefe günü herhalde iki tane daha gelecek. Onların da videosunu göstereceğim. Onların da sekiz tane, onların da arkadaşlar sekizinci olacak. Bayramda da kesin videosu var. O da dokuzuncu olacak arkadaşlar. dokuzuncu olacak arkadaşlar. Yani dokuz taneymiş. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Ben belki oğlaklarımın videosundan on tane yaparım arkadaşlar. Bu video sizden beş like bekliyorum arkadaşlar. beş like gelirse gelirse arkadaşlar ee, belki de yedinciyi çekebilirim. on tane çekeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da babaannem gelin, bu da benim. Arkadaşlar eğer oğlaklarımın dokuza kadar çekeceğim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar eğer dokuzuncu videoya beş like gelirse, eğer arkadaşlar dokuzuncu videoya beş like gelirse onuncu kesim videosu olacak arkadaşlar. dokuzuncu videoda arkadaşlar ne olacak diye sorabilirsiniz. Şey olacak arkadaşlar. Bu da arkadaşlar benim keçim. Yediğini sindiriyor. Bu da arkadaşlar benim keçim. Şu, bu da babaannemgilin. Onlar da arkadaşlar bir koyun bir de keçi gelecek. Babaannemgilin iki tane keçisi olacak. İki tane keçi var arkadaşlar. Yani arkadaşlar peki bu seri oğlaklarımın videosu bitecek mi sandınız arkadaşlar? Bu seri bitince? Yani bayram gelince hayır tabii ki de bitmeyecek. Ve ben başka keçilere bakacağım. Keçi serisi tam gaz devam edecek. Eğer keçi serisinden çok like almazsam arkadaşlar keçi serisinin finalini yapabilirim. Yani belki bayramdan sonra keçi, keçi serisinin sezon finalini de yapabilirim. Babaannem çağırıyor arkadaşlar. Hemen ben yanına gideyim. Evet arkadaşlar bu da kardeşim Ayaz. Ayaz kamerayı tutacak. Al Ayaz tut kamerayı.
Evet. Evet arkadaşlar, Ayaz da yanıma geldi. Oğlaklarımın en fazla onuncu videosuna kadar. Eğer arkadaş Ayaz dokuzuncu videoya kaç like gelsin?
Dokuzuncu videoya mı?
Ha, dokuzuncu video Arefe günündeki video olacak. Ona kaç like gelsin dokuzuncu dokuzuncu video.
Dokuzuncu güne beş bin like gelsin yani.
beş bin mi? Ayaz ben o kadar ünlü değilim vallahi. Şu anda şu anda yirmi beş abonem var.
Tamam tamam.
yirmi üç abonem var. yirmi abonem var. yirmi beş yirmi üç abonem var benim.
Tamam o zaman. yirmi like isteyelim.
yirmi like bu da çok fazla. beş like ister. beş like.
Çok az. yedi like istiyoruz.
yedi like istiyor Ayaz. Ayaz. Peki.
Şu an üç dakika olmuş.
Ayaz sen bu keçi videosundan mutlu musun?
Mutluyum bence. Keçi videosundan çok abone olduk.
Keçi video en çok.
Birazcık da oyun videosu çekek.
Evet, oyun videosu çekeceğiz.
E futbolla çekmiştik hatta.
O, onu silmiştik arkadaşlar. Telif hakkı olmuştu. Telifin de ben size ne olduğunu anlatayım. Ben anlatmayacağım, bu keçi anlatacak. Me. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Şakayı bir yana bırakalım. Şöyle oluyor arkadaşlar telif. Sen siz birinin siz birinde mesela sudan atlama challenge gördünüz. Hemen o challenge'ı hemen siz de o challenge'ı yapıyorsunuz ve de o videoyu da çalmış oluyor, oluyorsunuz. Adam da size telif yapıyor işte böyle. Arkadaşlar benden birisi videoya çalsın, bir şey olmaz. Zaten ben telif yapmıyorum. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Ama arkadaşlar bazı videolarımda videolarımı videolarımın videolarının bazıları çalıntı olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela Kuarizm
Arkadaşlar Kurban Bayramı'nda Kurban Bayramı'nda video çekemeyiz.
çekeriz Ayaz. O da onuncu videosu olacak. Arefe günü şey olacak işte. Arkadaşlar
Bayramda kaç kaç abone isteyelim?
bayram. Eğer arkadaşlar bayrama kadar şu anda herhalde yirmi beş aboneyiz. Herhalde.
Bayrama kadar bayrama kadar otuz olabiliriz.
Bayrama kadar yirmi, yirmi hedef arkadaşlar yirmi yedi abone. yirmi bayrama kadar yirmi yedi abone olursak G, G T A videosu mu gelsin? Hayır. Şey video futbol hayır. Ne videosu gelsin?
FIFA videosu gelsin.
Yok, FIFA'da gelmesin. Ne gelsin? Ne gelsin?
Su ve ateş ama o üç kişilik. Birisi kamerayı tutacak.
Hı. Ne gelsin? Ne gelsin? Neyse arkadaşlar, siz yorumlar açık olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Eymen daha altı dakika olmuş. Ne lan? Neyse Eymen boş ver rüzgarda.
Evet arkadaşlar, bu keçimiz Honamlı gibi duruyor.
Arkadaşlar bir tane de daha keçi var.
Onu da. Arkadaşlar neden sürekli Ayaz geldiğinde sürekli ben siz sen çekiliyorsun diye soracaksınız. E çünkü arkadaşlar ben bu keçinin yanında değilim. Ayaz da kameraman olduğu için beni çekmek zorunda. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar.
bu keçinin boyu arkadaşlar
Arkadaşlar biz bir ayda yirmi abone oluyoruz.
yani işte arkadaşlar bakın. Bu
Bazı YouTuber'lar, bazı YouTuber'lar milyon abonelerde.
e çünkü onlar çok
Onlar çünkü çok büyük bir adamlar.
yani çok
Onlar kamera alacak parada.
hı, bizim kameramız yok.
Biz çünkü çok küçüküz.
Hı? Ama ben belki alırım.
Bu dokuz yaşında ben altı mı?
Arkadaşlar izlediğimiz kanallar var. Benim ikinci kanalım vardı. O da artık kapatma.
Eymen kaçıncı videodayız biz?
Kapat.
Kaç?
Oğlaklarımın Ayaz. Kaçıncı videosundayız biliyor musun?
Ee, e, altı mı?
Ee, altıncı herhalde. Altıncı evet arkadaşlar. Yedinciyi de çekerim ben.
Arkadaşlar bir ayda bir sürü video çekmişiz, altı. Arkadaşlar Arkadaşlar biz acaba e, kaç gün YouTuber'lık yaptık yorumlara yazın. Biz hatırlamıyoruz. Siz hatırlarsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar yorumlarda arkadaşlar yorumlara hemen arkadaşlar ben kendi videolarımı beğeniyorum. Videoyu ikinci beğenen yoruma yazsın. Ben onu sabitleyeceğim. Videoyu ikinci be beğenen yazsın. Yani arkadaşlar
Arkadaşlar bu videoya bu videoya e, e, elli abone gelirse size bir hediye olacak.
kaç kaç güne kadar Ayaz? Okullar açılınca mı?
E, yani yani dört ayda falan diyor.
Hı, dört ayda elli, elli abone olmamızı istiyor arkadaşlar.
Lan oğlum ya sıçma ya. İmani oha.
Boş ver Ayaz ya.
Oha lan. Ay götünde bak.
Neyse. Arkadaşlar tavukları sadece ben bir videomda gösterdim. O da oğlaklarımın oğlaklarımın da kaçıncı videosunda bilmiyorum.
Birinci videoda. Arkadaşlar shorts videolarımızı izlediniz mi izlemediniz mi?
Short Ayaz daha editleri çok like geliyor.
Yorumlara yazın.
Ben de edit yapıyorum. Ne yapayım?
Arkadaşlar baktım ki hiç siz hiç siz bizi paylaşmamışsınız.
Ayaz neyse hadi boş ver. Arkadaşlar kanalın sahibi benim. Ayaz değil. Ayaz'ın bu kanalla hiçbir il ilgisi yoktu.
Eymen kaç like kızdı?
Bilmiyorum ki. Aa.
Aa, abonemiz çok ha.
Aa.
Biraz çok. Kaç aboneyiz?
Sadece
yirmi beş yirmi dört mesela.
yirmi beş aboneyiz. Bayrama kadar inşallah yirmi yedi abone oluruz.
Saçmalama oğlum, bayrama kadar çok oluruz. Bayrama kadar ta otuz oluruz.
Arkadaşlar ben kendi videomu
Eymen dokuz dakika olmuş.
Arkadaşlar ben kendi videomu beğeniyorum. Videoyu ikinci beğenen ikinci beğenen ilk beğenen olur arkadaşlar. Ben sadece kendime bir tane like atıyorum. İkinci beğenen ilk beğenen olur arkadaşlar. İkinci beğenen yorumlara yazsın. Eğer orada like, like attığında orada iki like yazarsa hemen hemen arkadaşlar bu zincir de düştü. Hemen arkadaşlar yorumlara yazsın. Onu sabitleyeceğim.
Eymen.
Heh. Ne oldu?
Yeter mi lan? on dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, videoyu artık kapatıyoruz. on dakika olmuş.
Hoşça kalın ve bay bay.